Golden League 2021 kapanış mücadelesinde takım Taklavat İztek maçıyla beraberiz. Takım Taklavat'ta Oğuz, Efe, Bünyamin, Gökay, Sergen, kalede Oğuz var. İztek takımında Alperen, Hüseyin'in yedek oynaması bekleniyordu. Hüseyin bugün kadroda. Muhammed, Kürşat var. Alperen var. Gürkan ve Enişte var kadroda. Şimdi Hüseyin'i aldı önüne. Oğuz izin vermedi. Kürşat'ın önünde kalır mı o top? Uzaklaştırdı savunma Gürkan. Gürkan sert vurdu, out. Şimdi Oğuz savunmasından topu çıkartmaya çalışıyor. Uzun bir top. Umut'a doğru. Umut dokundu. Müthiş bir gol geldi. 1-0. Umut'tan estetik bir gol izledik. Oğuz'dan adrese teslim bir top. Maçın henüz başı, takım Taklavat İztek karşısında Umut Acet'in attığı golle 1-0 önde. Son haftaların formda ismi takım Taklavat adına Umut Acet. Hüseyin direkt kaleye vurdu. Başlar başlamaz taç. Bünyamin uzaklaştırdı. Enişte gelişine vurdu kafayı. Gürkan indirdi. Muhammed verdi şimdi. Kürşat attı fake'ini. Kürşat çekti şutunu. Oğuz Hüseyin'den müthiş bir gol daha. Yine bir topuk golü Hüseyin. Hoyran maçında da benzerini atmıştı. İztek takımını 2-1 öne geçiriyor bu golle Hüseyin. Hüseyin indirdi Muhammed'e. Muhammed vurdu, top ağlarda. Müthiş bir gol. Çok sert vurdu Muhammed. Farkı 2'ye çıkardı. Hüseyin indirdi. Muhammed çok sert tamamladı. Kaleci Oğuz'un sağından topu ağlara gönderdi. Skor 2-1, 3-1 oldu. Hüseyin Efe'den söktü, aldı topu. Hüseyin karşı karşıya. Hüseyin attı. 4 oldu. Efe'den büyük bir hata.
Kürşat sıyrıldı rakibinden. Pasını verdi Muhammed'e. Muhammed'den tekrar Kürşat'a. Kürşat Bünyamin'den sıyrıldı. Kürşat Hüseyin'e verdi. Hüseyin'den çok klas bir gol daha. 5 oldu. Oğuz aldı verdi. Gökay uzaktan vurdu, top ağlarda. Çok sert vurdu. Orada birine çarptı top. Göremedim. Skor 5-2 oldu. Fark 3'e indi. Gürkan direkt kaleye mi vuracak? Döndü geriye enişte. Uzun oynadı. Hüseyin'in koşu yoluna doğru Bünyamin. Taç. Hüseyin uzun Muhammed'e doğru. Bünyamin girdi araya. Top şimdi Gürkan'da. Gürkan vurdu. Müthiş bir şut. Out. Gürkan kullanacak İztek takımında. Kale vuruşunu yerden oynadı Hüseyin'e doğru. Bünyamin Hüseyin mücadelesi. Hüseyin vücudunu kullandı. Topu çok güzel aldı önüne. Sağda Muhammed, solda Kürşat var. Kürşat'a verdi. Top ağlarda 6 oldu. Kürşat'a verdi. 6 oldu. Fark 4'e çıktı. Bu kez Hüseyin Kürşat'a attırdı. Solunda Oğuz var. Şimdi aldı topu Oğuz. Attı fake'ini. Oğuz kaleye vurdu, top ağlarda. 6-3. 6-3. Goller uzaktan geliyor bugün. Takım Taklavat'ta. İkinci yarı Oğuz'un vuruşuyla başladı. Skor 6-3. Muhammed çok uzaktan vurdu Oğuz. Sürpriz bir şut geldi. Gürkan'la kullanacak serbest vuruşu. Bıraktı Kürşat. Sıyrıldı Bünyamin'den. Kürşat verdi pasını. Enişte. Enişte vurdu. Enişte vurdu, top ağlarda. Eniştenin golü. Skor 7-3 oldu. Veteran enişte golü attı bugün.
Gürkan uzun kullan taç atışını. Hüseyin çok iyi aldı önüne. Hüseyin vurdu. Üstten out. Çok süratli yine. Kürşat çıkartabilecek topu oradan çıkartamadı. Muhammed'in çok uzağına bir toptu. Efe pasını verdi. Top oyun alanında. Şimdi Hüseyin'in önünde kaldı top. Hüseyin vurdu. Top ağlarda. 8-3 oldu skor. 8-4. İstek takımının 8-4'lük üstünlüğü var. Takım Taklavat karşısında Gökay. Pas hatası geldi. Hüseyin'in eliyle müdahalesi var orada. Gökay oynadı Sergen. Attı fake'ini Gürkan. Tekrar Gökay. Oğuz'a verdi. Oğuz tekrar Gökay'a. Gökay vurdu top ağlarda. 8-5. Oğuz'dan ilginç bir gol sevinci. Sıyrılamadı Kürşat'tan. Kürşat Sergen'den kurtar şimdi. Efe var. Efe'den de kurtardı. Şutunu çekti. Kaleci Oğuz müthiş çıkardı. Hüseyin kullanacak şimdi köşe vuruşunu İstek takımında. Ön direkte Efe karşıladı. Taç atışı Gürkan'a doğru Oğuz kafayla uzaklaştırdı. Enişte gelişine vurdu. Out. Alperen taç atışını kullanacak. İstek'te Hüseyin'e doğru Sergen girdi araya. Gürkan'dan kurtardı. Umut çok iyi çıktı oradan. Gökay'ın önüne verdi. Gökay açısını kaybetti. Şutunu çekti. Out. Veysel hemen kullandı. Kürşat. Muhammed'e. Muhammed çok şık sıyrıldı rakibinden. Muhammed dribbling halinde. Muhammed pasını verdi. Gürkan vurdu. 9-5 oldu skor. Muhammed'e yazar bir gol. Çok iyi taşıdı topu. Gökay vurdu, topu ağlarda çok sert vurdu. Gökay çok sert vurdu. 9-6'ya getirdi skoru. Enişte topun gerisinde. Yılların golcüsü attı. Skor 10'a 6 oldu. Fark 4'e çıktı yeniden. Eniştenin penaltı golüyle.
Kürşat ne yaptın sen Kürşat? Top ağlara gitti. Sürpriz bir gol geldi orada. Beklemiyorduk biz de. Skoru 11-6'ya getirdi. Kürşat'ın güzel golü. Gökay Muhammed mücadelesi. Öncesinde faul var. Gökay'ın eline temas etmiş top. Umut'un şimdi Sergen'den Umut'a. Umut kaleye vurdu. Veysel çıkardı. Efe tamamladı. 11'e 7 oldu skor. Savunmada kademede dikkatli. Kullandı Gürkan. Kaleye vurdu. Top ağlarda Gürkan çok sert vurdu. Farkı 5'e çıkardı. İstek 12, takım Taklavat 7.